Herkese yeniden merhabalar. Antalya'dan sevgiler, selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün asma yaprağıyla farklı bir tarif hazırlıyoruz. Bugün asma yaprağından salata yapacağız. Salatamızda buğday kullanacağız. iki su bardağı bir saat öncesinden ıslattım, yumuşadı. Şimdi tencereye alıyorum, haşlayacağım. Farklı bir salata olacak. Belki de ilk kez göreceğiniz bir salata olacak. Videoyu onun için atlamadan sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi buğdaylar haşlanırken bunu bir kenara alıyorum. E, asma yapraklarını hazırlayacağım. iki bağ asma yaprağı kullanıyorum. Yaklaşık altmış adet diyebilirim. Asma yapraklarını da e, haşlıyorum. E, yalnız haşlarken dolma yapar gibi değil de bir tık daha fazla haşlayalım ki yerken, tüketirken sert olmasın. Biraz yumuşasın yani asma yaprakları. Sonrasında suyunu süzelim ve videoda gördüğünüz gibi olabildiğince küçük bir şekilde doğramaya özen gösterelim. Özellikle bu tarifi asma yaprağı yeni çıktığında tazecik yapraklarla yapmanızı tavsiye ederim. Hatta imkanınız varsa uç yapraklarla da yaparsanız çok çok daha lezzetli olacaktır. Asma yaprağını doğradıktan sonra elimizle şöyle havalandıralım. Böyle tel tel olsun, dağılsın yani. Sonra üzerine haşladığımız buğdayı ekleyelim. Buğdayı soğumuş kullanalım. Asma yaprağımız da soğumuş olsun. Çünkü birazdan yoğurt ekleyeceğiz. Malzemelerimiz soğuk olsun. Ayrıca bu tarifte miktarlara sadık kalmak zorunda değilsiniz. Kişi sayısına göre miktarları azaltabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Şimdi yoğurdunu ekliyorum. beş yüz gram süzme yoğurt kullandım. Mutlaka süzme yoğurt kullanalım. Normal yoğurt kullandığımızda kıvamı biraz cıvık oluyor. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. iki diş de sarımsak ekliyorum. Sarımsak tamamen isteğe bağlı. Tuzunu ekliyorum. Tuz miktarını da sizler damak tadınıza göre az ya da çok ekleyebilirsiniz ve malzemelerim bu kadar. Şimdi iç içe geçene kadar karıştıralım. Ayrıca yakışacağını düşündüğünüz farklı malzemeler var ise eklemeler yapabilirsiniz bu tarife. Ben sizlere fikir olarak tariflerimi sunuyorum. Sizlerle paylaşıyorum. Tarifleri sizler geliştirebilirsiniz, zenginleştirebilirsiniz. Kendi damak tadınıza göre e, tarifi uyarlayabilirsiniz. Şimdi üzerine kavurduğum kabak çekirdeğini ekliyorum. Son olarak da kızdırdığım tereyağlı kırmızı toz biberi gezdiriyorum. Burada kabak çekirdeği yerine ceviz de ekleyebilirsiniz ya da sadece kırmızı toz biber de ekleyerek servise sunabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım denersiniz. Lütfen denediğinizde fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bana destek olmak adına tarifimi sevdiklerinizle sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız çok ama çok mutlu olurum. Destekleriniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Yepyeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.